Gitarlı Motorcu kanalından herkese selamlar, sevgiler. Bir dönüş yolu adlı videoma hoş geldiniz. <laughs> Gitarlı Motorcu eve dönüş yok. Neyse, böyle salak saçma esprilerden sıyrılalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle bugün Bursa çok rüzgarlı bir Bursa havası var. Gerçekten bir Rodos havası var yani. Havanın açık olduğuna bakmayın. Ve her zamanki gibi bir küçük sanayi trafiği. Şu an Ankara yolu istikametindeyim. Küçük sanayiye yaklaştık. Bu trafik, çok trafik var şu an, anlamadım nedir. Bakalım saat kaç? Saat 4:40. O yüzden olabilir bence. Biraz iş saati gibi. Bayağı da kalabalık. Umarım biraz rahatlar. Aralardan geçmek zorunda da kalmam. Hala bu motora alışmaya çalışıyorum. Sadece biraz rahatsız, hani selesi rahatsız. Zaten tek sorunu da o motorun. Başka bir sorunu yok şu ana kadar. Depo daha bitmedi. Daha 156 kilometre olmuş. Aslında izlediğim internetteki videolarda şöyle bir şey vardı. Mesela şu an ben benzinliğe gidip benzin aldığım zaman aldığım fiyatı litreye bölüyorum ve kaç kuruş yaktığı ortaya çıkıyor. Sanırsam öyle bir benzin hesaplaması vardı. Hani ne kadar yakıyor. Eskiden mesela şu kadar kuruş yakıyordu. Şimdi kaç çıkıyor bilmiyorum. Ben şu an depoyu tamamen bitirip komple kaç kilometre gittiğini merak ettiğim için şu anda öyle bir hesaplamaya girmiyorum. Bu arada cidden trafik yoğun. Saat 5'e 20 var ama yoğun yani. Sanırım iş çıkışı herkesin. Olsun, böyle kontrollü bir şekilde gitmeye çalışacağız. İleride çok şerit değiştirenler var. O yüzden biraz şeritte kalmam gerekiyor ki gördüğünüz bak bak. Ve kalayım ben şeridimde de. Buralar tehlikeli çünkü. Böyle şerit değiştiren kişiler gördüğünüz zaman zaten benim gibi yapmanız biraz şey olacak, güzel olabilir size en azından. Ben acaba buradan ayrılıp dik kaldırım yönüne mi gitsem? Çünkü çok fena bir trafik var ve JBL'in pili biter. Aldırma JBL, aldırma. Şöyle bir ara gördüm, hemen değerlendireceğim. Herkes nasıl gidiyor? Sağdan mı gidiyor bakalım. Benim gideceğim yere doğru mu gidiyor? Ona göre yol seçeceğim burada.
Bazen motorun sesini duymuyorum. Bu arada bu taraftan gitmeye karar verdim. Çünkü dolu. Yani şurayı görüyorsunuz zaten. Dik kaldırım tarafından bağlanacağım. Bakalım. Hem daha fazla trafiğe yakalanmak istemiyorum. Yani motorcu bile olsam bunu istemiyorum. Çünkü niye isteyeyim? Yani gerek yok. Sadece sıkıntı şu, bu motorun aynaları çok küçük. Yani bak eğiliyorum gördüğünüz gibi yani. Eğiliyorum yani, bildiğin eğiliyorum. Vay, yetişiriz mi oraya ya? Döneceğim ben, yetişir miyiz şu kavşaklarda? Araya girmemem lazım aslında da çok tehlikeli. Diyoruz ama giriyoruz işte, ne yapalım. Biz de böyle bir kralız. Tehlikeli deyip virajda aralara girmeyin arkadaşlar, benim gibi yapmayın. Lütfen. Hani motor biraz şey olduğu için, ne denir ona, ince olduğu için motor hemen şerit değiştiriyor şeyde. Rüzgarlı ya hava. Böyle hemen böyle vurduğu zaman şöyle oluyor, şöyle oluyor. Evet abicim, valla çok iyi bir şey yaptın şu an yani. Zamanında geçmiyorlar ya. Ama şunda da hata, şunda. Yolun ortasına park etmiş, ikinci şerit kapatmış. Adam da haklı. Öndeki abiden bahsediyorum, haklı yani. Bayır performansı dediğim gibi daha yüksek devirlerde, daha yüksek performansta bayırları gidebiliyor. Çünkü torku çok yok aletin. Bir chopper değil. Chopper olsa düşük hızlarda torku güzel oluyor yani. Bunda biraz daha zorluyoruz. Zaten çok bir şey, tekrardan söylüyorum yani çok bir şey beklenebilecek bir motor değil. Ne kadar az şey beklerseniz o kadar mutlu olursunuz motordan. Yani bu tip motorlardan. Alsın sizi götürsün. En iyisi yani. Bayağıdır mikrofonu da takıp da konuşmuyordum. Mikrofonu takacak yer bulamadım. Cidden yani. Aşağı takıyorum. Nereye taktığımı unutmuşum. Eskiden nereye takıyordum ben? Hala bak hatırlamıyorum yani. Aşağı takılıyorum. Takılıyor. Bana takılıyor. Dudağıma değiyor. Yok orama değiyor. Burama değiyor. En son şey aldım. Yani vizörün yanına aldım mecburen. Umarım çok rüzgar gelmiyordur. Biraz geliyor olabilir. Ama yapabileceğim bir şey yok.
En azından GoPro'nun kamerasından daha iyi bir hani hışırtı sesi gelmiyordur diye tahmin ediyorum. Ben bu abi ya da ablayı geçsem mi? Abimiş. Geçelim bunu. Böyle yavaş gidiyor bayağı. Geçelim. Biz bunu geçelim. Bu bayağı yavaş gidiyor. Ailesini taşıyor büyük ihtimalle ondan. Burada yollar birazcık daha en azından bir nebze açık gibi gözüküyor. Zaten burada belli olmayacak o. İleride belli olacak. Of, nasıl rüzgar yiyorum ya. Hızlı gidiyor motorun ya. Ve bu benzini de etkiliyor biliyorsunuz değil mi yani? Karşıdan bir rüzgar geliyor bana ve direnç artıyor. Motor zaten zor gidiyor. Ve daha da zorlanıyor gitmesi. Ondan sonra ne oluyor? Motor daha fazla yakmış oluyor. Neyse biz içerideyiz ama biz beklemememiz lazım ama neyse hadi geçeyim ben. Biz hani döner kavşağın içinde olduğumuz için bizim hani yol hakkımız bizde aslında ama işte herkes durmuş yani. Ne yaparsın? Sürüye uymazsan ölürsün böyle yerlerde. Birazcık trafik kültürü. Ya Rabbim azıcık. Burada başlıyor buralardaki trafikte zaten. Ama çok da bakalım çok da varmış trafik, evet. Allah'tan motor var altımızda yani. Fıtı fıtı geçebiliriz aralardan. Eğer kimse yola bakmak için bu şeritte durmuyorsa. Evet, sürpriz abimiz de çıktı. Sürpriz abi. İşte zaten tehlikesi de bu aralardan. Görmüyorsun ya. Heh, bak bu abi yok yol verdi ya, tamam sağ ol. Yani yolun solunda duruyorlar genelde. Ama yani bazen de sağında duruyorlar ha. Yani hop hop. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ya bir anda karar verip de dönülür mü yani? Ha köpüşüm kaç. Kaç ezerler seni ya, kaç. Beni eziyorlardı. Değerlendirirsem yani birinci hatam tamam arada olmak. Ama motosikletin bir amacı da bu aslında. Ama yani bir anda böyle karar verip de şerit değiştirmek inanılmaz bir kumar yani. Benim için kötü bir durum. Yani bir aynaya bak. Değil mi? Bak bu adam gördü, sağ ol. Teşekkürler.
Acaba ölüm korkusu olmadığı için mi bu arabalarda falan yok ya. Çok ölüm korkusu işlemiyor. Ablacığım çekil, çekil. Görüyorsun da duruyorsun yani. Değişik tipler. Herkese de böyle salça oluyorum sanırım. Ama çekilmiyor, yol ortasında duruyorum yani. Ne yapayım ben, ne yapayım? Dırdırcı gibi konuşuyorum burada. Hangi aradan geçsin? <laughs> Ya böyle beklemek istemiyorum yani. Küçücük motor var altımda bir de. Ya bunun avantajını niye kullanmayayım değil mi? Baksana. Yani kullanayım şöyle geçeyim işte geleyim. Heh. Ya çok bir süre kazanmıyorum ama en azından da beklemiyorum. Mesela buradan geçeyim. Kırmızı ışığı beklemeyeyim mesela. Sürekli böyle bir Allah! Yani böyle şeylerde de işte böyle bir handikapın oluyor. Kötü şeyler oluyor. Sola dönüş yasakmış. Bakalım kimse var mı? Yok. Yani bir 30 metre hata yaptım şu an ama olsun. Çok fazla da sıkıntı olmayacağını düşündüğüm için. Vay anam vay, herkes tehlikeye atıyor kendini, herkes. Ben de geçer miyim? Yok, kapalıymış orası. Ha, o kadar da acelem yok ya. Ben abartıyorum bazen. Değil mi? <laughs> Bakayım. Abartayım, abartacağım ya. İnşallah polis yoktur bu arada da. Yani abartma dedi, şuradan şuraya geçmek. Başka bir amacım yok. Küçük küçük <laughs> kuralsızlıklarım oluyor arada. Çocuğa bakmaktan ve otobüsün arasında kalmaktan. Çocuğa bakmaktan otobüsün şeyinde kalıyordum. <laughs> Bir şey o dedi. <laughs> Anlamadım. Tatlı çocuk. Ona böyle anlam yüklemeye çalışırken oldu. İşte odağın hep yolda olacak. Çocuk bocuk hikaye yani. Bak burada mesela bekliyor abiler. Şurada yaya yolu var. Orada bekleseler diyeceğim de kimse yol vermiyor ki. Versek bile ne oluyor? Biri geliyor çarpıyor ya. Herkes dikkat etsin, ne diyeyim ya. O ortada bir araba var. <laughs> Çok değişik durmuş bak o. Bir de bu motorun böyle gidon dönme şeyi çok güzel ya. Böyle scooter gibi gidon dönüyor motorda. O hoşuma gitti yani. Çok hoşuma gidiyor. Tam tur dönecek neredeyse yani, bıraksan, serbest bıraksan motor gidonu buraya kadar dönecek yani. Diyorum ya hani motor da cidden hani temel bir motor yani <laughs> motor. Cidden bir şey yok. Abla yani sinyal verip dön, niye duruyorsun ki? Güzel abla niye duruyor? Şerit değiştirirken duranlara böyle bir gıcığım. Durma işte, şerit değiştiriyorsun yani. Durma değil mi? Bir devam et. Ak baba ak, yol akıyor ya. Burası da Mihraplı Camii. Hüdavendigar Parkı. Öyle. Sevgili dostlar. Çok uzun olunca da pek izlenmiyor zaten. O yüzden birazcık daha kısa bırakayım diyorum en azından videoyu. Kendinize iyi bakmayı ihmal etmeyin. Hasta olmayın, dikkat edin. Hoşça kalın. Videoların devamı gelmektedir efendim. Videoları beğeniyorsanız beğenip abone olmak istiyorsanız abone olun lütfen, yoksa kendi kendime konuşan bir deli olacağım. <laughs> Her neyse, iyi günler. Şöyle geç bakalım. Yeşil araba. Kendinize iyi bakın. Esenliklerle kalın. Hoşça kalın. Dik kaldırımdan sevgiler, saygılar. Gitarlı Motorcu burada sundu. Bay bay.